İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Sovyet işgali altına giren diğer Doğu Avrupa ülkelerinden farklı olarak Çekoslovakya'da komünistler bin dokuz yüz kırk altı yılında yapılan seçimlerden birinci parti olarak çıkmışlardı. Bu sayede bir koalisyon hükümetine liderlik ettiler. Ancak bin dokuz yüz kırk sekizde komünist yönetime destek çok azalmıştı. Seçimleri kaybedeceğini anlayan Başbakan Klement Gottwald hükümetteki anti-komünist gruplara karşı harekete geçti ve bin dokuz yüz kırk sekiz yılında bir tür darbe yaparak bütün gücü eline geçirdi. bin dokuz yüz ellilerde Doğu Almanya, Polonya ve özellikle Macaristan ayaklanmalarla sarsıldığında Çekoslovakya Doğu bloğunun istikrarlı ve sağlam bir parçası olarak Sovyet liderliğine güven veriyordu. Sovyet liderliği Çek ve Slovakların sadakatinden o kadar emindi ki ülkeye Rus askeri koyma ihtiyacı duymadılar. Ancak bin dokuz yüz altmışlarda Çekoslovakya'daki koşullar değişmeye başladı. Gottwald ölmüştü ve onun yerine Antonin Novotny adında temkinli bir reformcu gelmişti. Selefinin aksine Novotny, Çekoslovak toplumuna kısıtlı da olsa özgürlükler vermek istiyordu. Hatta şirketlere kendi üretim programlarını ve iş planlarını düzenleyebilme konusunda biraz hareket alanı verecek kadar ileri gitti. bin dokuz yüz altmış yedide ise Orta Doğu'daki olaylar Çekoslovakya'nın siyasi gidişatını değiştirdi. Aynı yılın Haziran ayında İsrail altı Gün Savaşı'nda Mısır, Suriye ve Ürdün'ün birleşik güçlerini ezici bir şekilde yendi. Suriye ve Mısır orduları büyük ölçüde Sovyetler Birliği tarafından eğitilip donatılmıştı. Çekoslovakya'nın bunda payı büyüktü. Dolayısıyla Suriye'nin aşağılanması kendilerinin de aşağılanmasıydı. Altı Gün Savaşı Çekoslovakya'nın entelektüel seçkinleri arasında pek çok kişinin hükümetin Mısır'a verdiği desteği ve İsrail'e karşı antipatisini sorgulamaya başlamasına neden oldu. Bu eleştiriler genel olarak hükümete ve özel olarak da Başbakan Novotny'ye yönelikti. Novotny eleştiriye sansürü yeniden uygulayarak ve basını baskı altına alarak tepki gösterdi. Bu hareketler hem parti içinde hem de dışında yalnızca daha fazla eleştiriye yol açtı. Sokaklara dökülen Çekoslovakyalılar Novotny'nin istifası için gösteriler düzenlemeye başladı. Yıl sonunda parti içerisinde de Novotny'nin istifası için çağrılar yapıldı. O zamana kadar Novotny hem Cumhurbaşkanı hem de Komünist Parti Genel Sekreteriydi. bin dokuz yüz altmış sekiz yılının Ocak ayında Komünist Parti Novotny'nin Cumhurbaşkanlığı makamını elinde tutmasına izin verdi. Ancak genel sekreterlik partinin Slovakya kanadı başkanı olan Alexander Dubček'e gitti. Alexander Dubček pek çok reformun savunucusu olarak ün yapmıştı. Ancak Dubček komünizmin ateşli bir savunucusu ve Sovyetler Birliği hayranıydı.
Sovyet liderliği tarafından da çok seviliyordu. Dubček'in atanması Çekoslovakya'daki reformcular için memnuniyetle karşılanan bir gelişmeydi. Ancak bu sokaklara dökülen ve Novotny'nin istifasını talep eden on binlerce insanı yatıştırmamıştı. Gösteriler devam etti. yirmi iki Mart bin dokuz yüz altmış sekizde Novotny sonunda kaçınılmaz olanı kabul etti ve istifa etti. Halefi Dubček'in önerilerini destekleyen Ludvík Svoboda adlı eski bir general ve savaş kahramanıydı. İşte bu andan itibaren Demir Perde'nin ardında tarihte Prag Baharı olarak anılacak, eşi benzeri görülmemiş bir özgürlük ve reform dönemi yaşandı. yirmi yılı aşkın bir süredir ilk kez Çekoslovakya halkına konuşmaları ve hükümeti eleştirmeleri için izin verildi. Ekonomik olarak Dubček, özel sektör üzerindeki hükümet kontrollerini Novotny'nin asla cesaret edemediği ölçüde gevşeten bir eylem programı başlattı. Sovyetlerin sadık, ortodoks bir komünist olarak gördüğü adamın özgür, modern ve derinden insancıl bir toplum kurma arzusunu ilan etmesi çok uzun sürmedi. Dubček'in komşuları ve Varşova Paktı liderleri ise böylesine açık bir toplumun parçası olmak istemiyorlardı. yirmi üç Mart'ta Dresden'de yapılan Varşova Paktı zirvesinde bu duygularını Dubček'e bildirdiler. Rahatsız olanların başında Dubček'in kuzeydeki komşusu Doğu Almanya lideri Walter Ulbricht vardı. Berlin Duvarı'nın mimarı ve Varşova Paktı liderlerinin en Stalinisti olan Ulbricht, Çek ve Slovak vatandaşların yeni keşfettikleri özgürlüklerin kendi vatandaşları tarafından da talep edilmesinden endişeliydi. Dubček'i Çekoslovakya'yı Batı etkilerinin sızmasına açık bırakmakla ve kendi ülkesinin sanatçı ve yazarlarına çok fazla özgürlük tanımakla suçladı. Polonya'nın komünist lideri Władysław Gomulka, Ulbricht'in hislerini paylaştı ve Dubček'e Macaristan'ın bin dokuz yüz elli altıda başına gelenleri hatırlatacak kadar ileri gitti. Nagy'ın bin dokuz yüz elli sekizde Sovyetler tarafından idam edilmesinin ardından yerini alan Macar lider János Kádár ironik bir şekilde daha ılımlı bir yol izledi. Kararın Çekoslovak halkına ait olduğunu söyledi. Doğu Bloğu liderleri Çekoslovakya'da olup bitenler hakkında ne söylerlerse söylesinler, nihayetinde bu konu onlara bağlı değildi. Çekoslovakya konusunda ne yapılacağı Sovyetler Birliği Genel Sekreteri Leonid Brejnev'e bağlıydı. Her zaman risk alan Kruşçev'in aksine Brejnev istikrarı her şeyin üzerinde tutan temkinli bir adamdı. Brejnev ilk başta Çekoslovakya'daki olaylara karışmaya ve bir Varşova Paktı üyesine karşı askeri operasyonu imza atmaya isteksizdi. bin dokuz yüz kırk beşte ülkeyi Nazilerden kurtaran Sovyet ordularında komiser olan Brejnev'in Çekoslovakya ile kişisel bir bağı vardı. Çek Cumhurbaşkanı Ludvík Svoboda ile arkadaştı. Sovyet lideri durumun müzakere yoluyla çözülebileceğini umuyordu. Dresden toplantısında Brejnev her komünist partinin uygun gördüğü yerde değişiklik ve reform yapma hakkına sahip olduğu görüşünü yineledi. Ancak Dubček ve reformcuların Çekoslovakya'da yapmakta olduğu değişikliklerin özellikle parti ve sosyalist sistemin eleştirisine izin verme alanında çok ileri gitmesinden duyduğu endişeyi dile getirdi.
Çekoslovakya'daki gazetelerin komünizmi tanımlamak için çürümüş toplum, modası geçmiş düzen gibi ifadeler kullanması onu rahatsız ediyordu. Dubček, Sovyetlere ve Varşova Paktı ortaklarına hükümetinin Çekoslovakya'yı pakttan çıkarmaya ve komünizmden uzaklaştırmaya niyeti olmadığına dair sürekli güvence verdi. Bu şekilde ortamı yatıştırmaya çalıştı. Reformlarının sosyalizmi güçlendirmeye hizmet edeceğini iddia etti. Dubček tarafından hazırlanan reform programında özel şirketlere dış pazarlarda hareket etmeleri için daha fazla özgürlük vermeye yönelik öneriler vardı. Ki bu Sovyet ekonomik sistemine oldukça ters bir durumdu. Dubček, Çekoslovakya'da sosyalizm için daha parlak bir gelecek görüyordu. Oysa Brejnev ve diğerleri yalnızca tehlike gördüler. bin dokuz yüz elli altıda Macaristan'ın büyükelçisi olarak ün yapan ve burada Macaristan Başbakanı Imre Nagy'ın Sovyetlerin niyetleri hakkındaki endişelerini Sovyetler işgal ettiği ana kadar yatıştırmayı başaran Yuri Andropov burada da devreye girmişti. Bu sefer K G B'nin başındaydı. Macaristan ayaklanması süresince yaptıkları sayesinde hızla yükselmişti. Andropov, Sovyetler Birliği içindeki herhangi bir muhalif faaliyeti ezmeyi önceliği haline getirmişti. Bunun için Çekoslovakya'daki kaynaklarından yardım aldı. Ülkede bulunan reform karşıtı güçleri organize etti ve onlarla Dubček'i baltalamak ve Brejnev'i Çekoslovakya'ya müdahale edilmesi gerektiğine ikna etmek için planlar yaptı. Çekoslovakya'ya ajanlar gönderdi. Bu ajanlar Çekoslovakya'nın Varşova Paktı'ndan çekilmesini isteyen ve komünist sistemi eleştiren posterler ve el ilanları asmakla görevlendirildi. Bu sayede Çekoslovakya'daki asıl amacın Sovyetlerden ayrılmak olduğuna dair izlenim yaratmak istedi. Andropov, Brejnev'e Prag'da olanlarla ilgili olarak sürekli yanlış bilgiler veriyordu. Çekoslovakya'da C I A tarafından örgütlenen büyük bir isyan çıkacağını söyleyerek Brejnev'i ikna etmeye çalışıyordu. K G B'nin Washington'daki karşı istihbarat başkanı Oleg Kalugin, Brejnev'e böyle bir planın olmadığını, aslında Birleşik Devletler hükümetinin Prag Baharı'na hazırlıksız yakalandığını anlatan bir rapor gönderdi. Ancak Andropov raporun Brejnev'in eline ulaşmasını engelledi. Dubček olan bitenlere kayıtsız değildi ve kendi hükümetinde kendisine karşı komplo kuranların olduğunu biliyordu. Kontrolü kaybetmeden ortamı sakinleştirmeye çalışıyordu. Bu esnada Sovyetler Birliği, Doğu Almanya, Macaristan, Bulgaristan ve Polonya'dan gelen iki yüz elli bin kişilik bir kuvvet Çekoslovakya sınırında hazırlık yapmaya başladı. on yedi Ağustos'ta Brejnev'in kararı netleşmişti. Prag'daki Sovyet Büyükelçisi Çekoslovakya liderliğine bir uyarı mektubu gönderdi. Bu uyarı Dubček ve partisinin medya üzerinde tam kontrol sağlamasını, muhaliflere ve eleştirmenlere baskı yapmasını, tüm ekonomik ve siyasi reformları yürürlükten kaldırmasını talep ediyordu. Mektupta açıkça bir işgal tehdidi bulunmamakla birlikte taleplerin gecikmeden yerine getirilmesi gerektiği, aksi takdirde konunun son derece tehlikeli olacağı belirtiliyordu.
Dubček mesajı aldı ve Brejnev'in ortaya koyduğu talepleri hemen kabul etti. Ancak o zamana kadar işgal çoktan başlamıştı. yirmi bir Ağustos gece yarısından birkaç saat sonra beş Varşova Paktı üyesine ait kuvvetler sınırı geçerek Çekoslavakya topraklarına girmeye başladı. İşgal beş yüzden fazla uçakla desteklendi. Çekoslavakya Savunma Bakanı General Martin Zur işgale dair ilk raporları almaya başladığında kendi kuvvetlerine çok tartışılan bir emir gönderdi. Bir işgal olduğunu anlayan general kuvvetlerine kışlalarında kalmalarını emretti. Hiçbir koşulda silah kullanılmayacaktı ve işgalcilere maksimum yardım sağlanacaktı. Bu sayede işgalcilerin belirlenen hedeflere ulaşmaları çok uzun sürmedi. Emirlerine sadık kalan Çekoslovak ordusu birimleri kışlalarında kaldı ve hiçbir yerde direniş göstermedi. Uzun, gümbürdeyen tank, piyade ve topçu birlikleri Çekoslovakya kırsalında ilerlerken askeri araçların sesiyle uyanan bölge sakinleri önce bunun yalnızca bir tatbikat olduğuna inandılar. Ancak radyolarını açtıklarında ülkelerinin işgal edildiğini öğrendiler. Nazi gamalı haçını sallayan işgalciler yerine bu kez Rusya'nın orak ve çekicini sallayan işgalciler gelmişti. Haber ülke çapında yayıldıkça çoğunluğu gençlerden oluşan Çekoslovak vatandaşları büyük ve öfkeli gruplar halinde dışarı çıkmaya başladı. Televizyon kameraları çatışmayı kaydederken bütün dünya seyrediyor diye slogan attılar. İlk başta tek yaptıkları işgalcilere hakaretler savurmak oldu. Ancak çok geçmeden tuğla, şişe ve taş fırlatmaya başladılar. Bazı bölgede vatandaşlar Sovyet ilerlemesini engellemek için derme çatma barikatlar kurdu. Acılarının ve nefretlerinin yoğunluğu Sovyet askerlerinin hazırlıklı olmadığı bir şeydi. Askerlere halkı sosyalist cennetlerini tehdit eden karşı devrimci bir darbeden kurtarmaya geldikleri söylenmişti. Sonuç olarak çoğu köylü ya da kırsal kökenli olan genç askerler nasıl tepki vereceklerini bilemediler. Sabah dört otuzda Sovyet askeri araçları Prag'daki Merkez Komite binasının dışına ulaştı. Dubček işgal hakkında daha fazla ayrıntı almak için ofisinde telefonla konuşurken bir Sovyet albay liderliğindeki bir grup asker ve sivil adam odaya daldı. Albay hiç nezaket göstermeden Dubček'e doğru yürüdü. Ahizeyi elinden aldı ve telefon kablosunu da duvardan çekti. Dubček yoldaş, hemen bizimle geleceksiniz diye emir verdi. Bunun üzerine Dubček tutuklandı. Prag sokaklarında kıyamet kopuyordu. Doğu Almanya'dan gelen Sovyet tankları ilk başta askerlerle konuşmaya ve onlara karşı devrimci bir komplo olmadığını ikna etmeye çalışan öfkeli Çekoslovak vatandaşları tarafından karşılandı. Ancak şaşkın askerler harekete devam ettiler. Çok geçmeden halkın barışçı çağrılarının yerini ilahiler, tehditler ve şiddet aldı.
Bazı protestocular kapaklarını açıp mürettebata ulaşmak için tanka ve araçlara tırmandı. Bazıları ise onları ateşe vermeye çalıştı. Öfke ve şiddetin yükünü taşıyamayan askerler kısa sürede protestoculara ateş açarak karşılık vermeye başladılar. En yoğun çatışma Radyo Prag'ın yayın merkezinin dışında meydana geldi. Radyo istasyonu işgale karşı direnişin tek kaynağı olmuştu. Protestocular binayı belediye otobüsleriyle çevirip ateşe vererek korumaya çalıştı. İnsanlar tankları çevrelemeye devam etti. Ancak istasyonun ele geçirilmesi kaçınılmazdı ve günün sonunda işgal hedefine ulaşılmıştı. Halk çıplak elleriyle Sovyet tanklarına direnmek için mücadele ederken Dubček ve diğer reformcular bir üstten diğer üste götürülüyordu. Moskova'daki liderler ise hükümetin başına atayabilecekleri kukla liderler arıyordu. İstedikleri gibi bir kukla hükümet kuramayacaklarını anlayan Ruslar yirmi dört Ağustos'ta Dubček ve ekibini Moskova'ya uçurdu. Orada Dubček daha önce Moskova'ya uçmuş olan Svoboda ile yeniden bir araya geldi. Brejnev ve Politbüro'nun diğer üyeleriyle birlikte bir araya geldiler ve iki gün sonra Sovyetlerin toplantı başlamadan önce hazırladığı bir belge olan Moskova protokollerini imzaladılar. Bu Prag Baharı sırasında uygulanan hemen her şeyin iptaliydi. Ekonomik reformları yürürlükten kaldırdı, muhalefet gruplarını yasakladı ve medya üzerindeki devlet kontrolünü yeniden sağladı. Dubček, Svoboda ve diğer Çek reformcular Sovyetlerden bazı tavizler için pazarlık etmeye çalıştılar. Ama sonunda Brejnev istediği her şeyi aldı. Sovyet lideri Brejnev, Dubček'i geri yollamadan önce ona bir nutuk çekti. Sizin ülkenizin sınırları bizim de sınırlarımızdır dedi. Bizi dinlemediğiniz için kendimizi tehdit altında hissediyoruz dedi. Brejnev, Çekoslovakya'yı kurtarmak için ölen Ruslar adına Sovyetler Birliği'nin tehdit edildiğine inandığında askeri müdahalede bulunmaya hakkı olduğunu açıkladı. Brejnev, birinin bizi gerçekten tehdit edip etmemesi önemli değil. Bu bir prensip meselesi ve sonsuza kadar da böyle kalacak dedi. Brejnev'in Doğu Avrupa uydularında Sovyetler Birliği için talep ettiği bu ayrıcalık Brejnev doktrini olarak bilinecekti. Dubček yirmi yedi Ağustos'ta yenik bir adam olarak Prag'a döndü. Radyoda sesi titreyerek halkına konuşma yaptı. Vatandaşlarından işgalcilerle daha fazla çatışmamalarını istedi. Durumun kendilerini demokrasi ve düşünce özgürlüğünü sınırlayan bazı geçici önlemler almaya zorlayacağını da söyledi. Prag Baharı bitmişti. Çoğunluğu genç protestocular olmak üzere yüz kadar Çekoslovak erkek ve kadın öldürüldü ve yüzlercesi de yaralandı. Prag Baharı'nın bastırılmasından sonra dünyadaki komünist ve sosyalist partiler Sovyet eylemlerini kınamak için sıraya girdi. Onlar için işgal savundukları her şeye aykırıydı. Doğu bloğu içinden de eleştiriler geldi. Arnavutluğun komünist diktatörü Enver Hoca işgali kınadı ve ülkesini Varşova Paktı'ndan geri çekti.
Romanya diktatörü Nicolae Ceaușescu ise işgal gücüne katılmak için asker göndermeyi reddeden tek büyük Varşova Paktı ülkesiydi. Ceaușescu işgale sert tepkiler gösterdi. Sert tepkisi Ceaușescu'nun yıldızının Batı dünyasında parlamasını sağladı. Kendisini dünya devriminin gerçek lideri olarak göstermeye çalışan Çin Halk Cumhuriyeti de Sovyet işgalini açıkça kınadı. Demir perdenin arkasında yaşayan milyonlarca insan için Çekoslovakya'nın işgali, komünizmin kendi kendine değişebileceğine dair tüm umutları yok etti. Nisan bin dokuz yüz altmış dokuzda Dubček'in yerine Gustav Husak getirildi. Dubček partiden atıldı. Husak, Dubček'in reformlarını tersine çevirdi. bin dokuz yüz seksen dokuz yılına kadar Çekoslovakya'da durum iç açıcı değildi. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında ise komünist rejim çökmüştü. Komünist rejimin çöküşünden sonra Dubček Federal Meclis'in başkanı oldu. Daha sonra Slovakya Sosyal Demokrat Partisi'ne liderlik etti ve Kasım bin dokuz yüz doksan ikide hayatını kaybetti.